Merhaba arkadaşlar. Bardakta dökülmeyen su deneyi yapacağız.
Şimdi bir bardak suyumuzu alalım. Sonra bir kağıt alalım. Suyu, kağıdı kapatalım. Şöyle. Böyle ters çevirelim. Evet. Hadi şimdi tut bakalım Doğu. Tut sen. Göster suyun dökülmediğini. Bardağın ağzındaki kağıt parçasının üzerine etki eden iki tane basınç var. Bunların birincisi bardaktaki suyun basıncı, İkincisi havanın yaptığı basınç. Havanın yaptığı basınç suyun basıncından büyük olduğu için suyun basıncı kağıdı itmeye yetmiyor ve böylelikle su bardakta kalmış, dökülmemiş oluyor. Biraz yukarı kaldır. Evet, hala dökülmedi.
Görüşürüz arkadaşlar.